Rubikon Hayat'tan merhaba. Bugün yeni bir konseptle karşınızdayım. Bilgi Bankası olarak yeni videolar çekmeye başlıyorum bugünden itibaren. İnşallah fırsat buldukça da yayınlamaya çalışacağım. Kitap okumalarımda, izlemelerimde karşılaştığım ve orijinal bulduğum, sizinle paylaşmaya değer gördüğüm bilgileri bu videolarda e, yansıtmaya çalışacağım, aktarmaya çalışacağım inşallah size. E, ilk bilgimizle başlayalım. Spoiler, medya, sosyal medyada çok sık kullanılan bir e, terim haline geldi. E, bir eserin konusunu veya detayları hakkında bilgi veren, eser okunmadan, dinlenmeden veya izlenmeden önce öğrenilmesi durumunda alıcının eser ile ilgili düşüncelerini veya alacağı hazzı etkileyebilecek açıklama veya ipucu anlamına geliyor. E, bir spoiler, bir şeyin değerini ve miktarını azaltan ya da tamamen yok eden anlamına gelen ve yakın dönemde Türkçe'ye yerleşmiş İngilizce kökenli bir sözlük. İngilizce'deki orijinal anlamı fiil olarak bozmak, tadını kaçırmak, bozulmak anlamlarına geliyor. Spoil verme veya spoiler anla, dendiği zaman şu e, ifade edilmiş oluyor. Okuyucunun veya izleyicinin merak ettiği hususa dair o izlemeden veya okumadan önce onun e, ağzının tadını kaçıracak, şevkini kıracak şekilde ipuçları vermenin adıdır spoil vermek. Bunu verene de spoiler deniyor. E, bir yeni başladığınız bir romanın sonunu, sonundaki o hadiseyi size anlatan veya bir film izleyeceksiniz, filmindeki karakterlerin kim olduğunu ve sonunda ne olduğunu size ifade eden, açıklayan kişi spoil vermiş oluyor ve e, o eserden alacağınız lezzeti kaçırmış oluyor. Spoil vermek bu anlama geliyor. İkinci bilgi benim orijinal bulduğum bir bilgi. Gerçekten e, Venüs'te, Venüs'te e, dünyadakine benzer yağmurlar e, oluyor. E, fakat bu yağmurlar dünyadaki gibi su değil. Yani su buharından yağmura dönüşmesi şeklinde değil. Venüs'ün atmosferinde yağışlar asit olarak gerçekleşiyor. Çünkü dünyada nasıl bulutlar e, sudan oluşuyorsa Venüs'ün atmosferindeki bulutlar da sülfürik asitten oluşuyor. Fakat yine sıcaklıktan kaynaklı olarak her ne kadar asit yağmuru gerçekleşiyor olsa da e, bu yağmurlar henüz yüzeye ulaşmadan, ya, yeryüzüne ulaşmadan, Venüs'ün yüzeyine ulaşmadan e, asit buharlaşmış oluyor. Venüs'le ilgili bir bilgi daha aktarayım size. E, çoban yıldızı olarak biliyoruz aslında biz e, Venüs gezegenini bir yıldız olarak, e, çoban yıldızı olarak biliyoruz. E, Venüs gezegeni Güneş sisteminin en sıcak gezegeni. Yani Venüs'te yağışlar asit yağmuru olarak yağıyor. Yalnız bu e, yağış e, Venüs'ün yüzeyine ulaşmadan sıcaklık nedeniyle buharlaşıyor ve Venüs e, Güneş sisteminin en sıcak gezegeni durumunda.
Ekose nedir? Ekoseyi biz e, bir ceket modeli veya etek modeli olarak biliriz. E, ekose kelimesi İskoç ve İskoç tipi tartan kumaş anlamlarına geliyor. Aslına bakarsanız İskoç kelimesi ekose olarak e, dilimize geçmiş durumda. Fransızcadaki ekosais, işte İskoç, İskoç tipi tartan kumaş sözcüklerinden bize Fransızcadan geçmiş. İskoç, ekose e, bize Fransızcadan geçmiş. İskoçya, e, İskoçların e, Cesur Yürek'te de gördüğümüz o uzun eteklerini bilirsiniz. Oradaki kareli e, etekler İskoç eteği olarak bilinir. Bu e, kelime bizim Türkçemize de ekose e, olarak geçmiş. Ekose, ekose kumaş şurada da göreceğiniz üzere e, bu şekilde çizgili, kareli kumaşlar olarak e, gösterebiliriz bu şekilde. Bunun daha çok ceket giyenleri e, ön plana çıkıyor son zamanlarda, siyasette özellikle. Sarman kediyi duymuşsunuzdur. E, sarman kedi bir kedi cinsi değil. Tamamen kedilerin tüy rengini tanımlamakta kullanılıyor. Sarı renkli, e, bu koyu sarı e, renkli e, kediler için kullanılan bir e, deyim. Sarman kedi e, tanımı. Bu renkteki çoğu kedi de doğrudan tekir kediler oluyor. E, Garfield'ı bilirsiniz. Garfield da bir sarman kedi. Ayrıca birçok kedi e, ırkında da sarman kürk rengi görülüyor. Sarman kedi de bu şekilde e, sarı tüy renkleri, koyu sarı tüy renkleri olan kedilere sarman kedi deniyor. Sertalin bir e, ilaç maddesi. E, Lustral'ın e, depresyon tedavisinde en sık, en çok tavsiye edilen, en çok kullanılan e, ilaç olan Lustral'ın içinde bulunan bir madde, bir antidepresan ilaç sertalin. E, serotonin e, ilaç grubundan bir antidepresan e, ilaç. Serotonin sinir hücreleri arasındaki iletişimi sağlayan bir nörotransmitter e, adı. E, ruhsal durumu, duyguları, davranışları etkilen bir kimyasal e, serotonin. Depresyon ve anksiyete gibi durumlarda beyindeki serotonin miktarı azalıyor. Sertalin de bu azalan miktarı dengelemekte kullanılıyor. Yetişkinlerde depresyon, anksiyete bozuklukları, travma sonrası stres bozuklukları, obsesif kompulsif bozukluk, panik bozukluk tedavisinde kullanılıyor. altı on sekiz yaş grubunda ise obsesif kompulsif bozukluk tedavisinde kullanılan bir ilaçtır sertalin. Son olarak da salopeti anlatayım. Salopet e, ya da tulum aynı anlama geliyor artık. Sırttan gelen askıların göğüste pantolondan e, devam eden kumaşla birleştiği kıyafet modeli. Tulumdan bilirsiniz. Sert, e, Genellikle çalışırken koruyucu giysi olarak kullanılan bir giysi türü. Salopetler kadın, erkek ve çocuklar için modeller olan bir pantolon türü. Salopon etek e, modeli de mevcut. E, salopet bir bahçıvan tulumlarının e, kıyafetinden e, ortaya çıkmış bir e, bildiğimiz artık bir kıyafet türü. E, bahçıvan tulumlarından çıkıyor ortaya ve e, kot kumaş olarak da bilinen bir e, kumaş kullanılıyordu ilk zamanlarda. Şimdi artık e, salopet kıyafetler e, farklı farklı kullanımlarda hayatımızın içinde. Evet. Bugün kaç bilgi olmuş oldu? altı bilgi vermiş oldum. E, ara ara bu şekilde videolar çekerek bilgi aktarmaya devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, yeni bir videoda, Rubikon Hayat'ta yeni bir videoda görüşmek ümidiyle.